Yaşamış en iyi bilim adamlarından biri Leonardo Da Vinci. Peki biz hakkında kitaplar, filmler ve diziler yapılmış bu olağanüstü insan hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? İşte Leonardo Da Vinci hakkında daha önce duymadığınız çok şaşırtıcı gerçekler. Gökyüzü. Gökyüzünün neden mavi olduğu hakkında ilk doğru açıklamayı yapan insan Leonardo da Vinci'dir. Dalga boyu en düşük ışık mavi ışıktır. Bu nedenle atmosferde diğer ışıklara göre daha fazla tutunur ve bu yüzden gökyüzünü mavi görürüz. El becerisi. Da Vinci aynı anda bir eliyle yazı yazarken diğer eliyle de çizim yapabiliyordu. Fazladan birkaç eli olması durumunda neler yapabileceğini hayal dahi edemiyorum. Kontak lens. Kontak lens fikri ilk olarak 1508 yılında Da Vinci'nin aklına gelmiştir. Daha o zamanlar gözlüklerin sapı bile yokken Da Vinci ancak 1999 yılında günümüzdeki haline ulaşabilmiş kontak lens fikrini ortaya atmıştır. Bill Gates. Bill Gates 1994 yılında Leonardo da Vinci'nin el yazması kitaplarından bir tanesini tamı tamına 30 milyon dolara satın almıştır. Ve bu kitaptan bazı sayfaların görüntüleri Windows 95'te duvar kağıdı resmi olarak kullanılmıştır. Bir anlık hata ve mucize. Da Vinci evlilik dışı bir ilişkiden doğmuştur ve bu durum ise insanlar tarafından dışlanmasına sebep olmuştur. Fakat Da Vinci bu durum sayesinde insanlardan uzak ve daha rahat bir şekilde çalışabilmiş. Mükemmel çalışmalarını da bu şekilde ortaya çıkartmış. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio'nun ismi annesinin karnındayken ilk tekmesini Leonardo da Vinci'nin portresi önünde attığı için Leonardo olarak konulmuştur. Sanırım bu isim insanlara bazı özel güçler bahşediyor olabilir. Erozyon. Da Vinci'nin nehirlerde meydana gelen erozyon ile ilgili çalışmaları onu dünyanın İncil'de anlatıldığından çok daha eski olduğuna ikna etmiştir. Mona Lisa. Bir surat ifadesi tespit yazılımı meşhur Mona Lisa tablosunun %83 mutlu, %9 bıkkın, %6 korkmuş ve %2 öfkeli olduğunu tespit etmiştir. Okul hayatı. Da Vinci eğitimini evde almıştı. Okulda örgün eğitime hiç katılmadı. Bu da onu okula gitmeyip başarılı olanlar kervanına sokuyor. Mucit. Leonardo da Vinci daha önce kimselerin aklına gelmemiş olan zırhlı savaş arabası, tarım için tırpanlı araba, şahmerdan, makara, kasnak, denizaltı, uçan bir araç gibi sayısız icada imza atmış ve günümüzde kullanılan benzerlerinin fikir babası olmuştur. Beslenme. Da Vinci vejeteryandı ve marketten kafes içindeki hayvanları yalnızca onları serbest bırakmak için satın alır, asla et yemezdi. Hayvanların da insanlar gibi yaşam hakkı olduğunu savunurdu. Biyoloji.
Yaşadığı dönemde kadavra incelemesi hiç yaygın değildi ve vücut açıları hakkında neredeyse hiç denilecek kadar az bilgi vardı. Fakat Da Vinci'nin çizmiş olduğu embriyodan insan vücudunun kemik, kas sistemlerine ve organlarına kadar uzanan çok detaylı çizimleri vardı. Espri anlayışı. Çok şakacı olduğu bilinen Da Vinci, boynuz ve kanat taktığı kertenkele ile Vatikan'da insanları trollüyor ve çevresindeki insanlar tarafından çok seviliyordu. Davinci uykusu. Leonardo Da Vinci 20 dakika uyuyarak ve 1 saat uyanık kalarak günümüzde davinci uykusu veya çok fazla uyku olarak da bilinen uyku düzenini hayatımıza sokmuştur. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.